Geldik haftanın en heyecanlı anına. T R Spor oyuncuları haftanın sporcusunu seçmek için toplanıyorlar. Gençler salondaki yerlerini alırken hocalarımız da geldi. Bakalım haftanın sporcusu kim olacak?
Biliyorsunuz haftanın sonunda akşamları bir araya geldiğimizde haftanın sporcusunu seçiyoruz. Bu hafta seçmeyeceğiz. Çünkü bir sebebi var. Bundan yaklaşık dört beş gün önce telefonuma bir mesaj geldi. Bu mesaj sizlerin de tanıdığı, bildiği, bazılarınızın o oyuncunun takımının taraftarı olduğu bir futbolcu abinizden. Programınızı seyrettim. Çok beğendim. Bu genç arkadaşlarımızdan birine benim de bir hediyem olsun istiyorum dedi. Ve ona bir hediye göndereceğim. Lütfen kabul edin dedi. Ben de seve seve dedim. Bu oyuncu sizler gibi aynı yollardan geçmiş, bir amatör takımdan Beşiktaş altyapısına girmiş Necip Uysal.
Buralara gelmek e, benim için çok kolay olmadı. Bayrampaşa'da doğup büyüdüm. Orada e, babam da eski futbolcu benim. Babamın teşvikiyle, abimin teşvikiyle mahalle takımında futbola başladım. Daha sonra e, Beşiktaş altyapısından scoutlar beni izledi. Beğendiler. Daha sonra Beşiktaş'a transfer oldum.
Ve bu davranışı da gerçekten çok mutlu etti, çok onure etti. Kendisine buradan bir kere daha çok teşekkür ediyorum.
Futbola başladığımda böyle bir futbolcu olacak bir hayalim yoktu. Aslında zevk aldığım için oynuyordum futbolu. Tabii ki hedefim altyapıya girdikten sonra A takıma çıkmaktı. Bunu da hocalarımın sayesinde gerçekleştirdim. A takıma çıktım. Kendime bir hedef koydum. Milli takım hedefim vardı. Ona da ulaştım. Daha sonra burada kaptanlık yapıp kupalar kazanmaktı. Onlara da ulaştım. Allah'a şükür olsun şu an bütün hedeflerime ulaştım.
Bizler de hocalarımla ve Bülent hocamla konuşarak bu hediyeyi içinizden bir arkadaşımıza vermeye karar verdik. Biz sizlere başladığımız günden beri ısrarla bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bu oyunun ne kadar keyifli, güzel, saygın bir oyun olduğunu ve sadece buradaki öğretilerimizin top bizdeyken ve top rakipteyken neler yapacağınızdan ibaret olmadığını anlatıyoruz. Sahanın içinde takım arkadaşlarınıza, rakip takım oyuncularına, hakemlere, o sırada o statta çalışanlara, yani etrafınızdaki herkese saygılı davranmanız gerektiğini anlatıyoruz. Oyunun saygınlığını korumak için.
En önemli görevlerimizden birisi bu. Herkes futbolcu olabilir ama herkes sporcu olamaz. Sizlerle beraberken yan yana geldiğimiz her anda, Bülent Hocam'ın yaptığı her eğitimde, bizlerin sahadaki her eğitiminde bunlardan ısrarla size bahsediyoruz. Hayatın futboldan ibaret olmadığını söylüyoruz. Günlük hayatınızda da nasıl bir insan olacağınızla da çok ilgilenmeye çalışıyoruz. Davranışlar sizi çok yukarılara da çıkarabilir, çok aşağılara da indirebilir. Bütün bunları niye anlatıyorum? Haftalar önce içinizden bir arkadaşınız sahanın içindeki saygınlığı herkesin korumasını istememize rağmen bir maç sırasında davranışlarıyla hem sizleri üzdü hem de bizleri üzdü. Hem hakeme hem de rakip takım oyuncusuna karşı son derece olumsuz davranışlarda bulundu. Ve o gün biz de onu sahadan çıkardık. Bir sonraki maçta da onu o sevdiği oyunu oynamaktan mahrum ettik. Tek bir isteğimiz vardı. Öğrenmesi, yaptığı davranışın yanlışlığını anlaması, vazgeçmesi ve değiştirmesi. Kendisi de çok pişman oldu yaşananlardan ve çok samimiyetle bizlerden ve arkadaşlarından özür diledi. Sonrasında da davranışlarıyla hem sahanın içinde hem de sahanın dışında bence ve hocalarımın da ve aynı zamanda Bülent hocamın da gözlemleriyle, bunlar çok önemli Bülent hocamın gözlemleri. Çünkü onlarla çok vakit geçiriyor. Değiştiğini, geliştiğini ve örnek bir sporculuğa doğru ilerlediğini gördük. Herhalde hepiniz bu anlattıklarımdan bu arkadaşımızın kim olduğunu kendisi de dahil biliyor. Yunus.
Evet hocam.
Ayağa kalkar mısın oğlum? Evet Yunus. Bu söylediklerimde hemfikir miyiz?
Evet hocam, e, ben o hata yaptığımda bir anlık sinirle yapmıştım atmosfere dayanarak. E, sonradan çok pişman oldum ve size mesaj atmıştım sonrasında. Çok pişman olmuştum. Eve gittiğimde aileme anlattım ve sizin bize siz bize söylemiştiniz. Gözlerinizi kapatın ve dinlenin demiştiniz. Düşünün demiştiniz bugün yaptıklarınızı. Ben orada hocam yarım saat, bir saat falan gözlerimi kapatarak düşündüm ne yaptım diye. Sonra e, idman sırasında sizden özür dilemiştim tekrar. Ve hatamı anlamıştım. İkinci yarı sokmuştunuz beni ve ben sakin oynamıştım. Sarıyer maçından sonra hep sakin oynadım ve rakip takıma saygı duyduğumu düşünüyorum. Takım arkadaşlarıma dahil, hakeme de dahil hiç itiraz etmedim. Söyleyeceklerim bunlar hocam.
Biz de bunu gözlemledik. Bülent hocamdan da seninle ilgili geri dönüşler aldık. Hocam siz bu konuda Bir şey söylemek ister misiniz?
on bir hafta önce hocam bir gelişim yolculuğuna başladık. Bu yolculukta tabii ki çocuklarımızın doğruları da oldu, yanlışları da oldu. Bu yolda hata da yaptılar ama çok da güzel hareketlerde de bulundular. Evet, Yunus dördüncü haftada böyle bir talihsiz bir olayla karşılaştı. Onunla yaptığımız birçok görüşme oldu. Seanslar yaptık. Yaptığımız seanslar sonucunda çok iyi bir ilerleme kat etti. Şu anda hakikaten ben onunla gurur duyuyorum. Gerçekten sahada çok iyi hareketleri var. Kendini kontrol edebiliyor. Bu onun için çok büyük bir kazançtır. Umarım bundan sonraki futbol hayatında da bu kazancı kullanır. Tebrik ediyorum oğlum seni.
Hocam teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylediniz. Ben de ek olarak şunu söylüyorum. Sadece futbol hayatında değil, geriye kalan hayatında da saygıyı, sevgiyi, centilmenliği, anlayışlı olmayı, öfkeni kontrol etmeyi elden bırakma. Olur mu oğlum?
Tamam hocam. Olur hocam.
Evet, biz de şöyle bir karar verdik. Beşiktaş takım kaptanı Necip Uysal'ın çok mücadele eden ama o mücadele sırasında centilmenliği elden bırakmayan saygın bir oyuncudan gelen hediyeyi yaşadığı hataya rağmen, yaşadığı olumsuzluğa rağmen düzeltmek için çaba harcayan, sahanın içinde çok mücadeleci bir oyuncu olmasına rağmen saygınlığı artık kazanan ve bununla da örnek olan Yunus'a vermeyi uygun bulduk.
Teşekkürler hocam.
Evet, gel bakalım Yunus. Hak ettiğini düşünüyor musun?
Hocam sizin görüşünüzde evet.
Tamam, biz de çok hak ettiğine inanıyoruz. Benim çok sevdiğim, çok kıymet verdiğim bir oyuncu abinden, futbolcu abinden çok sevindim onu da sevdiğine.
Ben de hocam.
Çok kıymet verdiğimiz bir davranışta bulunduğun için sana bu hediyeyi veriyoruz. Açalım. Açıyorum.
Açalım hocam. Açın hocam.
Ben açayım.
Sizin açın hocam.
Tamam, ben açayım sana vereyim. Hazır mısın?
Olur hocam.
Ha?
Hazırım.
Beşiktaş'ın kaptanı Necip Uysal'a çok teşekkür ediyoruz. Aferin Yunus. Hak ettin sen bu ödülü. Aldığın eğitime, hocalarına, arkadaşlarına ve kendine saygı göstererek büyük gelişim gösterdin. Bakalım Necip abin sana ne göndermiş? Oo, çok güzel. Necip Uysal imzalı bir krampon. Bu kramponla nice maçlara Yunus.
Al bakalım.
Teşekkür ederim hocam.
Güle güle kullan. Tamam mı?
Tamam hocam.
Bu davranışlarındaki değişiklikten dolayı da teşekkür ediyorum. Tamam. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Aferin sana.
Sağ olun hocam.
Haydi bakalım.
Yıldız adaylarımızın maceraları devam ediyor. Haftaya Yıldızların Yolunda görüşmek üzere.
Yıldızların yolundaki kardeşlerime başarılar diliyorum.